Herkese merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Shiba Coin'in analizini yapacağım ve son durum gelişmelerini inceleyeceğim. Shiba Coin uzun süredir akümülasyon döneminde bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trendi kırmayı denemişti fakat üstüne günlük mum kapatamadığı için düşen trendimiz kırılamadı ve bir sonraki direnç seviyesine kadar, yani iki bin dokuz yüz yirmi altı seviyesine kadar yükseliş gelemedi. E, video çekmiştim, eğer bu düşen trend kırılırsa iki bin dokuz yüz yirmi altı seviyesine kadar yükseliş gelecek demiştim ama marketin durumu yüzünden e, kırılmaz demiştim arkadaşlar ve dediğim gibi oldu. Düşen trend kırılmadı. Sonrasında da tekrardan temas ede de akümülasyon sürecinde devam etti. Bu düşen trend yirmi üç Aralık iki bin yirmi birden gelen bir düşen trend. Baktığımız zaman iki yüz otuz altı günlük bir düşen trend arkadaşlar. Tam olarak oluştuğu seviyeye bakmak gerekirse dört bin seviyesinden oluşmuş bu düşen trend ve çok fazla temas var. İkinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas ve beşinci temas. Beşinci temasta da kıramadı. altı, yedi ve sekizinci temasta sonrasında kırdı. sekizinci temasta kırmış olmasına rağmen düşen trendi bir yükseliş gelemedi. Bunun sebebi marketteki hacimsizlik. Burada kırılım geldiğinde, yani üstüne düşen trendin üstüne sarktığında güzel de hacim vardı. E, çok güzel bir mum kapattı burada market izin verdiği için yüzde elli altılık bir mum kapattı. Ama devam edemedi. Çünkü alıcılar artık güçsüzleşmeye başlamıştı ve bu düşen trendin burada kırılması istenmiyordu. E, videolarda bundan zaten bahsetmiştim. Kıramaz arkadaşlar. Kıramaması çok normal. Burada insanlara fake atıp insanları tam olarak düşen trendin üstüne aldırıp sonrasında short yönlü pozisyonlara atladılar ve herkes tekrardan patlattılar. Daha da düşük bir seviyeye kadar düşürdüler. E, günlük grafik sonrasında inceledikten sonra zaten dört saatliğe baktığımızda daha iyi anlayacaksınız demek istediklerimi. Sonrasında burada kırmaya çalıştıktan sonra iki temas daha geldi ve üçüncü de kırdı. Üçüncü de kırdıktan sonra bir yükseliş gelmemesinin sebebi yükseliş trendine oturuyor olmasına rağmen bir yükselişin gelmesinin sebebi tamamıyla marketin durumu. Şu an hiçbir altcoin zaten yükselmiyor. Bitcoin de yirmi bin dolar seviyelerinde takılıyor. Yani beş yüz dolar yükseliyor, beş yüz dolar düşüyor. Alıcılar şu an çok güçsüz olduğu için tabii ki de Shiba Coin'de de biz bir yükseliş bekleyemiyoruz. E, şu an bin yüz on yedi seviyesinde en dip bölgemiz Shiba Coin yedi yüz dört seviyesine kadar düşüş yaşadık. En dip bölgemizden şu an baktığımızda yüzde elli sekizlik bir yükseliş yaşamış durumda. Yani yüzde elli sekiz daha yukarıda. Market akümülasyon dönemini bitirdikten sonra zaten Shiba Coin düşen trendini kırmış olduğu için yükselişlerine kolay bir şekilde devam edecek ve başlayacak diyebilirim. Ama bu düşen trendin kırılması işte o yüzden çok önemliydi ve kırıldı. Ama düşen trend kırılmış olmasına rağmen alıcılar olmadığı için, markette hacim olmadığı için ne kadar kırılmış olsa da bir yükseliş gelemiyor. Bir yükseliş bekleyemiyoruz. E marketin artık düzelmesi gerekiyor dediğim gibi. dört saatlik chart'a inmek gerekirse şu şekilde bir grafiğimizi temizleyelim arkadaşlar. Bakın burada çok temiz görüntülerimiz var aslında baktığımız zaman. Burası en dip bölgesi olarak çalışan bölge. Çok sert düşüş yaşandığında Shiba Coin dokuz yüz on iki seviyesine kadar bir fitil bıraktı. Sonrasında bu seviyenin likiditesini aldıktan sonra, yani buradaki stopları patlattıktan sonra bir daha bu seviyeye temas etmedi ve dip bölgemiz olarak çalışan bölge şu şekilde dokuz yüz elli iki seviyesi oldu. Her seviyede daha da yüksek likidite alarak devam etti. Her seviyede daha da yüksek destek bölgesi çalıştırarak devam etti diyebiliriz. Her destek seviyesinden daha da yüksek bir destek seviyesi oluşturduğu için hiçbir seviyenin likiditesini almadı arkadaşlar. O yüzden bir likidite alımı olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yani buradan işleme giren adam, bakın stopunu nereye attı? Buraya attı. Buradan işleme giren adam da stopunu buraya attı. Buradan işleme giren adam patlamış arkadaşlar ama burada üç tane likidite bölgesi var diyebiliriz. Yani tam olarak yaşanması gereken şeyi konuşmak gerekirse buradaki gibi bir olay yaşanması gerekiyor ve Shiba'nın bu seviyelere kadar sarkması gerekiyor. Market tabii ki de bir negatif yönlü hareket sergilerse, eğer sergilemezse zaten Shiba'da yükseliş yaşandığı zaman hacim çok fazla olduğu için e, bu seviyeleri tekrardan test etmek istemeyebilir. Yani direkt sert mumlara yükselmek isteyebilir. Ama bu sefer de kırmamız gereken ilk seviyeyi konuşmak gerekirse Shiba Coin'de bu seviye arkadaşlar şu şekilde bir çizelim. bin dört yüz otuz dört seviyesi. bin dört yüz otuz dört seviyesinin üstüne günlük mum kapattığı zaman range'in içerisinde, yani kanalın içerisinden çıkmış oluyor ve bir daha bu seviyelere, dokuz yüz seviyelerine gelmek istemeyebilir. Ama kanalın içerisinde devam ettiği sürece ve bin dört yüz otuz dört seviyesini kırmadığı sürece biz bu seviyeleri düşünmek zorundayız. Bu seviyeleri e, konuşmak zorundayız. Çünkü kanal içerisinde gidip geliyor. Yukarının, yani bu seviyenin likiditesini almış ama günlük mum kapatamamış. Marketin yapısını değiştirip dört saatlik chartta kanal içerisinde, range içerisinde çok güzel işlemler vermiş aslında bize Shiba Coin e, kaldıraç işlemlerde, marjin işlemlerde. Ama uzun vadeye baktığımız zaman Shiba Coin'in bin dört yüz otuz dört seviyesi kırılmadığı sürece e, bir yükselişi konuşmak çok erken olur diyebilirim. O yüzden de bu seviyelerin gelmemesi için bin dört yüz otuz dört seviyesinin kırılıp üstünde mum kapatması gerekiyor. Yani şu şekilde bir yapı sergileyip devam etmesi gerekiyor arkadaşlar. Destek seviyesinin bin dört yüz otuz dört seviyesi olarak çalışması gerekiyor. Şu anki direnç seviyemiz destek seviyesi olduktan sonra e biz bir daha buraları düşünmekten kurtuluruz. Bir daha buralara gelecek mi, buranın likiditesini alacak mı, insanları patlatacak mı diye e, düşünmeyiz. Bu da tabii ki de yatırımcının gönlünü ferahlatır. Bunlar çok önemli. Stop mesafesi önemli arkadaşlar. İnsanlar e, yükseliş yönlü bakar piyasaya o zaman ve tamamıyla bir sonraki hedeflerini düşünür. İlk hedefimiz bin dört yüz otuz dört seviyesi kırıldıktan sonra Shiba Coin'in ilk hedefimiz buradaki fitil bölgesi arkadaşlar. Çünkü düşüş hareketini başlatan son tepe noktası burası olduğu için Buradaki fitil bizim için çok önemli. Bakın buradaki bir tepe sonrasında çok sert bir düşüş yaşanmış. üç bin seviyesinden çektiğimizde yüzde yetmişlik bir düşüş yaşanmış. otuz altı gün boyunca Shiba Coin sadece düşmüş. Sonrasında tepki düşüş, yani bu son hareket olduğu için buradaki seviyenin kırılması gerekiyor. Buradaki seviye kırıldıktan sonra üç bin seviyesi kırıldıktan sonra zaten Shiba Coin'in önü boş. Tekrardan günlük chart'ı açtığımızda düşen trendimizi çizdiğimizde arkadaşlar bir düşen trendimiz tekrardan çizelim. Bakın düşen trendimizi çizdiğimizde arkadaşlar şu şekilde temiz bir düşen trend çizelim. Düşen trendler şu an markette hayati önem taşıyor. Bunun sebebi tamamıyla markette her şey düşen trende göre hareket ettiği için, trendler kırılmadığı için alıcılar markete güvenmiyor ve markete güvenilmediği için de market maker tamamıyla istediği gibi shortçuları da patlatıyor, longçuları da patlatıyor. İki trend çizebilirdik. İlk trend videonun başına çektiğim trend orada kırılmış olarak gözüküyordu ve burada üstüne sarkmış olarak ama mumu kapatmamış olarak gözüküyordu. İkinci trend ise şu an çektiğim trend. E, birincisi vadeli işlemlere göre bir trend, e, diğeri spot işlemlere göre bir trend arkadaşlar. İkinci trendi baz alırsak bakın yine hemen hemen aynı diyebilirim. Burada sadece düşen trendin üstüne fitil bırakmış, yine kıramamış. Burada temas yok. Sonrasında burada yine kıramamış gibi gözüküyor. E, bu kırılım kolay zaten, bu kırılımın son tarihi eğer e, buradaki destek seviyemiz kırılmazsa yirmi iki Ekim iki bin yirmi iki son kırılım tarihi olarak gözüküyor. Fazla bir şey tabii ki de kalmadı arkadaşlar ama market izin vermezse buradaki üçgen kırılsa bile, yani bunu üçgen olarak baz alırsak buradaki düşen trend kırılsa bile eğer akümülasyon süreci devam ederse Bitcoin'deki Shiba Coin'de yatay devam eder ve bir sonraki direnç seviyesine kadar yükseliş yaşayamaz. O yüzden düşen trend kırıldıktan sonra alıcılar devreye girmediği sürece biz büyük yükselişleri konuşamayız. Bollinger Band tarafına baktığımızda günlük chartta Shiba Coin'de Bollinger Band uzun süredir daralıyor arkadaşlar. Bakın en son daralma geldiğinde burada çok sert bir daralma yaşandı ve bir patlama yaşandı. Düşen trende kadar yüzde altmış birlik bir patlama yaşandı. on sekiz gün boyunca yükseldi Shiba Coin. Bunun sebebi tamamıyla sıkışma yüzündendi. Sonrasında daha fazla yükselmesi gerektiğinden, uzun sürede sıkışma geldiğinden sıkışmayı devam ettirebilmek, yani zorunda oldukları için yukarı veya aşağı gitmek zorunda olduğu için yukarı vurduktan sonra aşağı vurdular aynı şekilde ve burada sert bir flash crash oluşturdular. Pump and dump yaşandı. Sonrasında akümülasyon süreci devam etti ve düşen trende tekrardan geldi diyebiliriz. Shiba Coin'de şu an durumları iyi. Denge işlem hacmi tarafına baktığımızda denge işlem hacmi de aynı Shiba Coin gibi yatayda devam ediyor. Zaten düşüş döneminde de çok sert düşüşler yaşanmadı.
Ethereum kadar, Bitcoin kadar alıcı tarafında çok sert düşüşler yaşanmadı arkadaşlar. Günlük chartta ulaştığı destek seviyesine, yani düştüğü destek seviyesine bir daha uğramamış bile diyebiliriz. Bu da iyi bir haber diyebilirim. Bakın her seferinde fiyat hareketleri hemen hemen aynı seviyelerde olmasına rağmen alıcı tarafında yeni tepeler oluştuğu için, yeni dipler oluştuğu için alıcıların gittikçe arttığını veya satıcıların artık satmadığını düşünebiliyoruz. Tabii ki market maker çok daha büyük paralar soktuğu için içeri denge işlem hacmi arkadaşlar bize bu şekilde gösterse de, alıcıları gösterse de biz para olarak baktığımızda fiyatta bir değişiklik görmüyoruz. Çünkü adam on kişiden daha fazla parası olduğu için denge işlem hacminde biz on kişinin grafiğini görüyoruz. Ama fiyatta bir kişinin yaptığı hareketi görüyoruz. Çünkü adam bütün marketten daha fazla para Çünkü adam bütün marketin tersine işlem yaptığı için ve çok fazla parası olduğu için fiyat hareketinde bunu görmek zorundayız arkadaşlar. Shiba tarafında R S I'ye baktığımızda Shiba Coin şu an R S I tarafında da yani panik olacak, korkacak bir durum göstermiyor bize. R S I'de kötü bir durum yok. R S I'de de şu şekilde bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trendimizi çektiğimiz zaman yirmi dört Ağustos'tan gelen bir düşen trend arkadaşlar. Bakın bu ikinci temas. Burada kırmayı denedi. Sert bir yükseliş yaptı R S I tarafı ama fiyatta çok büyük bir yükseliş yaşanmadı. Sonrasında üçüncü temas ve burada yirmi iki Eylül'de kırdı. yirmi iki Eylül'de kırdıktan sonra sürekli yeni tepeler oluşturdu ve elli seviyesinin üstüne atmaya çalışıyor. Ama biz fiyatta aynı denge işlem hacminde olduğu gibi bunu göremiyoruz. Yani sürekli artık alıcılar almaya başladı. Satışlar çok azaldı ama az önce anlattığım gibi market maker fiyatı tuttuğu için, tahtada fiyatı tuttuğu için, fiyat gidemediği için biz fiyatta büyük bir yükseliş göremiyoruz. Fiyattaki yükselişe baktığımızda yüzde on üçlük bir yükseliş. R S I otuz beş seviyesinden elli iki seviyesine kadar gelmiş. Yani R S I otuz beş seviyesinden elli iki seviyesine geldiğinde daha büyük bir yükseliş olması gerekiyor. En azından yüzde otuz yaşanması gerekiyordu. Düşen trendin kırılması bekleniyor diyebilirim. E, düşen trend kırıldığında markette de bir olay gerçekleşirse, güzel bir haber gelirse veya Bitcoin artık direnç seviyelerini kırıp yirmi bin dolar seviyelerinden çıkıp yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç bin dolarlara kadar yükselirse biz Shiba Coin'de de düşen trend kırılımı sonrasında hızlı bir şekilde direkt şu şekilde bin dört yüz otuz dört dolar, e, bin dört yüz otuz dört seviyesine kadar bir yükselişle karşılaşırız. Bu da yüzde yirmi yedi yükselişe tekabül ediyor. bin dört yüz otuz dört seviyesinin üstünde kapattıktan sonra, e, günlük mumu kapattıktan sonra eğer güven verirse markete ve market devam etmek isterse bir sonraki hedefimiz, ilk hedefimiz neresi? Tam olarak üç bin seviyesi arkadaşlar. bin dört yüz otuz dört seviyesinden çektiğimizde yüzde yüz on ikilik bir yükselişe tekabül ediyor. Şu aralar e, Shiba Coin'de büyük haberler yok. Zaten markette büyük haberler olan coinler de yükselmiyor. Tıkanıyorlar çünkü para olmadığı için e, gidemiyorlar. Para akışı endeksi tarafına baktığımızda da para akışı endeksi tarafı da arkadaşlar bakın R S I'dan pek bir farkı yok diyebilirim. Yeni tepeler oluşturuyor. Yeni tepeler oluşturması güzel. Fiyatla bağdaşmıyor. Burada pozitif uyumsuzluk hakim oluyor markete.
Pozitif uyumsuzluk hakim olduğu zaman da markete yükseliş tabii ki de kaçınılmaz oluyor diyebilirim. Ama zaman var, sadece zamanı beklemek gerekiyor. Zamanı yaymaya çalıştıkları için, kötü haberler sunup ortalığı kızıştırmaya çalıştıkları için arkadaşlar hareketli ortalamalar da birleşiyor. Bollinger Bandı da birleşiyor. Market iyice sıkışmaya giriyor ve sıkışma bittikten sonra çok büyük bir patlama olacağının habercisi diyebilirim bu. Düşen trend kırılımı geldiğinde, düşen trende çarptığında burada çok büyük bir pump yediğinde herkes kırılabileceğini düşünüyordu arkadaşlar. Videolarda e, kaç tane video çektim Shiba Coin hakkında. Arkadaşlar kırılamaz. Marketin durumu şu an iyi değil. Sakın en tepeden mal almayın diye. Umarım mal almamışsınızdır. Yani bunlar için e, kaç tane video çektim, canlı yayınlarda bahsettim arkadaşlar. E, fake, tamamıyla fake. Buradaki kırılım zaten gelmediği e, bariz bir şekilde belli. Adamlar fitil atıyor. Düşen trendin üstüne fitil bırakıyorlar. Herkes buradaki e, mumu görünce, buradaki sert mumu görünce devam edeceğini düşünüyor. Yani şu hacime bakın. En son bu hacim arkadaşlar e, burada yaşanmış. Bu, burada bu hacim yaşandıktan sonra da zaten e, Shiba Coin asıl pump'ını yaşamış. Değil mi? Burada kırmızı bir sert bir mum kapanmış. İnanılmaz büyük bir mum. Sonrasında zaten e, böyle bir mum arkadaşlar burada kapanmış. Ama yükseliş tabii ki de devam edememiş. Çünkü market maker izin vermedi. Market maker izin vermezse düşen trendin kırılması ne kadar alıcı olursa olsun arkadaşlar marketin durumunun o yüzden tüm coinlerle ilgili yakından alakası var. Yani sadece Shiba Coin'e göre yorum yapamayız. Tabii ki de Shiba Coin ayrı bir grafik, diğer coinler Bitcoin ayrı bir grafik arkadaşlar ama Bitcoin bizim pusulamız. Bitcoin yükselmezse hangi coin olursa olsun yükselemez. Yani genel olarak Shiba Coin'de durum bu şekilde. elli günlük ve yüz günlük hareketli ortalama tarafında günlük chart'a bakmak gerekirse bakın iki yüz günlük haricinde mavi olan arkadaşlar, e, lacivert olan iki yüz günlük hareketli ortalama, açık mavi yüz günlük, sarı elli, kırmızı yirmi. yüz günlük, elli günlük ve yirmi günlük yakınlaşmaya başlamış fakat iki yüz günlük hala uzak. iki yüz günlüğün de günlük chartta yakınlaşmaya başlaması gerekiyor. Biliyorsunuz e, şu şekilde arkadaşlar, burada yakınlaşmaya başladıktan sonra çok büyük bir patlama yaşandı. Hareketli ortalama çünkü yakınlaştı. Burada grafik çok yeni olduğu için iki yüz günlük grafik arkadaşlar, iki yüz günlük hareketli ortalama buradan başlamış. Çünkü grafik burada çok yeni. Ama dört saatlik chart'a baktığımızda bakalım dört saatlik chartta gözüküyor mu? iki yüz günlük hareketli ortalama orada. E, gözüküyor arkadaşlar. Bakın iki yüz günlük hareketli ortalama burada başlamış. Tam olarak patlama gelmeden önce şu sıkışmaya bakın. Yani bunlar e, çok önemli detaylar arkadaşlar. Yükseliş açısından bunlar çok önemli. E, bunlar yaşanmazsa büyük yükselişler gelemez. Bakın yüz günlük, iki yüz günlük, elli günlük, yirmi günlük tamamıyla iç içe girmişler. Yani artık bir patlama geleceği bariz bir şekilde belli. Bu ne zaman oldu? Shiba Coin çok büyük listelendikten sonra, çok büyük düşüş yaşadıktan sonra. Bakın burada araları açık arkadaşlar. Araları açık, yavaş yavaş kapanmaya başlamış. Küçük yükselişler, küçük düşüşler.
Küçük yükselişler, küçük düşüşler, küçük yükselişler, küçük düşüşler. Sonrasında artık araları iyice kapanmış ve büyük bir patlama gelmiş. Patlama yüzde kaç olmuştur burada? Bir bakalım. Yüzde kaçlık bir yükseliş gelmişti. Şu dip seviyesinden çektiğimizde e, burada on bir x'lik on iki x'lik bir patlama gelmiş hemen hemen arkadaşlar. Yani yine böyle bir patlama tabii ki de gelebilir ama Bollinger Bandı'nın ve hareketli ortalamaların sıkışması gerekiyor. iki yüz günlük hareketli ortalamaların yaklaşması gerekiyor günlük chartta da. Yaklaştıktan sonra zaten e, patlama kaçınılmaz olacaktır. Çünkü coin kaç gündür düşen trendde, tam olarak buradan çektiğimizde coin üç yüz on beş gündür düşen trendde arkadaşlar. Yani kırk elli gün sonra bir sene olacak. Bu düşen trend kırıldığında zaten almayı bekleyen herkes işleme girecek ve çok büyük pozisyonlara girileceği için e, çok hızlı ve çok kolay bir şekilde yükselişler yaşanacak. Zaten Shiba Coin de hacimsiz bir coin olmadığı için marketteki herkesin, yani tüm yatırımcıların bildiği, dilinde olan bir coin olduğu için de e, para girişi de kolay olacaktır diye düşünebilirsiniz. Genel olarak markette durum bu şekilde. İstediğiniz altcoin videosu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videosunu çekerim arkadaşlar. E, videoları ve canlı yayınları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.